Merhaba, evrenimizi yöneten temel kuralları ve bu kuralların hayatımızı nasıl şekillendirdiğini anlamak için çıktığımız bu yolculuğa hepiniz hoş geldiniz.
Mesela her gün gördüğümüz ama belki de hiç üzerinde düşünmediğimiz o basit soruyu hiç merak ettiniz mi?
Ya da hayatımızı emanet ettiğimiz en temel güvenlik önlemlerinin arkasında yatan o dahice mantığı?
Veya bembeyaz bir ışığın içinde saklı olan o muhteşem renk cümbüşünün sırrını?
İşte bütün bu soruların ve çok daha fazlasının cevabı aslında tek bir kelimede gizli.
Harika! O zaman hadi lafı hiç uzatmadan konunun kalbine inelim ve fiziğin tam olarak ne olduğunu anlamaya çalışalım.
Yani aslında fizik dediğimiz şey en küçük atom altı parçacıktan en büyük galaksiye kadar etrafımızdaki her şeyin neden ve nasıl çalıştığını anlama çabamızdır. Kısacası evrenin kullanım kılavuzu.
Yolculuğumuza da en temelden, yani gözle görebildiğimiz dünyadan başlıyoruz. Hareketin ve tabii ki bu hareketi mümkün kılan enerjinin sırları.
Şimdi fizikçiler dünyayı tarif ederken iki temel ölçüm türü kullanırlar. Birincisi skaler. Bu bize sadece bir şeyin ne kadar olduğunu söyler. Kütle gibi, sıcaklık gibi. İkincisi ise vektörel. Bu hem ne kadar olduğunu hem de ne yöne doğru olduğunu belirtir. Kuvvet gibi, hız gibi.
Ve işte geldik en kritik noktaya, enerji olmadan hiçbir şey olmaz. O, evrenin adeta para birimi gibidir, değişimin ve hareketin arkasındaki asıl güç odur.
Bu enerji de genellikle karşımıza iki farklı şekilde çıkıyor. Biri, hareketin ta kendisinden doğan kinetik enerji, diğeri ise bir nesnenin konumu nedeniyle sahip olduğu depolanmış ve kullanılmayı bekleyen potansiyel enerji.
Peki, gözle görülen dünyadan şimdi de modern hayatımızı şekillendiren o görünmez ama bir o kadar da güçlü kuvvetlere geçelim. Elektrik ve manyetizma.
İlk olarak elektrikle başlayalım. Burada çok temel bir kavram var: topraklama. Bu aslında biriken o fazla ve tehlikeli olabilecek elektrik yükünü güvenli bir şekilde dünyaya aktarmak demek.
Tabii elektriğin olduğu yerde manyetizma da vardır. Bu ikisi ayrılmaz bir ikili. İşte bu sağ el kuralı da tam olarak aralarındaki o muhteşem bağlantıyı gösteriyor. Basitçe diyor ki, hareket eden bir elektrik yükü her zaman etrafında bir manyetik alan yaratır.
İşte en başta sorduğumuz sorunun cevabı da tam bu ilkeye dayanıyor. Metal bir araba, yıldırımlı havada adeta dev bir Faraday kafesine dönüşür. Elektriği kendi dış yüzeyinden akıtarak içindeki sizi güvende tutar.
Pekala, tüm bu temel kanunlar dünyayı algılamamızı sağlayan o sihirli şeye, yani ışığa ve dalgalara nasıl hükmediyor? Gelin bir de ona bakalım.
Optiğin belki de en şiirsel anlarından biri işte bu an. O tek ve saf görünen beyaz ışığın bir prizmadan geçerken içindeki tüm renkleri, o gizli gökkuşağını ortaya sermesi.
Ama durun, işin asıl ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu sürecin tam tersi de doğru. Yani beyaz ışığı renklere ayırabildiğimiz gibi, ışığın ana renkleri olan kırmızı, yeşil ve maviyi bir araya getirdiğinizde de yeniden o saf beyaz ışığı elde edersiniz.
İşte bu ışığın saçılması olayı en başta sorduğumuz o meşhur sorunun da cevabı. Atmosferimizdeki moleküller güneşten gelen ışığın içindeki mavi rengi diğer renklerden çok daha fazla saçıyor. Bu yüzden de kafamızı kaldırdığımızda masmavi bir gökyüzü görüyoruz.
Elbette ki fizik dediğimiz şey sadece bir dizi kuraldan ve formülden ibaret değil. Bu aynı zamanda insanlığın bitmek bilmeyen merakının ve keşfetme arzusunun da ta kendisi. Bir hikaye.
Ve bu hikaye binlerce yıldır bilimi ileri taşıyan o basit ama çok güçlü bir döngüye dayanıyor. Gözlemle, bir soru sor, bir fikir üret, sonra onu acımasızca test et ve ne öğrendiğine bak. İşte bilim tam olarak böyle ilerliyor.
Bu yolculuk, hareketin ve kütle çekiminin dilini ilk kez evrensel olarak çözen Isaac Newton gibi devlerin omuzlarında başladı.
Sonra atomun o inanılmaz gücünü ve sırlarını ortaya çıkaran Marie Curie gibi gözü pek öncülerle devam etti.
Ve tabii ki uzay, zaman ve kütle çekimi hakkındaki bütün bildiklerimizi temelden sarsan, evreni yeniden hayal etmemizi sağlayan Albert Einstein gibi devrimcilerle bambaşka bir boyuta taşındı.
Onların başlattığı bu keşif yolculuğu bugün de tam gaz devam ediyor. Bu da bize evrenin o devasa kullanım kılavuzunun daha ilk sayfalarında olduğumuzu hatırlatıyor ve akıllara şu soruyu getiriyor.